Bunca işin arasında bir de bu kalan torbebe çıktı başımıza ya. Alo, Demiray Bey. Kusura bakmayın, bunca iş yoğunluğu arasında size bir türlü geri dönüş yapamadım.
Yok müdürüm, estağfurullah, olur mu hiç öyle şey ya? Biz biliyoruz siz bizim güvenliğimiz için çalışıyorsunuz. İnanın sizin sayenizde yatağımızda rahat uyuyoruz.
Estağfurullah efendim, görevimiz.
Araçlarınız yarın hazır olacak müdürüm. Ben devir teslim için aradım sizi.
Çok iyi yapmışsınız. Organizasyonu yaptırıyorum o zaman hemen. Yarın güzel bir tören yapar bir araya geliriz. Arkadaşlar da size yer ve zaman konusunda haber verecekler, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim müdürüm. Kolay gelsin.
Size sağ olun. Teşkilatımız bunu asla unutmayacak.
Ben de unutmam müdür. Hadi gidelim Ceren.
Çam bu, ezine değil.
Bruno abi, Ezine bizi kurtarmıyor be abi.
Bak ben yıllardır burada başka peynirden tost satmadım. Bu ne?
Abi Kars peyniri.
Kars. Kars. Değil.
Abi gözünü seveyim, Kars peyniri işte.
Ya git. Vakfı Kebir değil bu.
Maya aynısı.
Taze bu maya. En fazla anaokulu. Ben sana lisede maya getireceksin demedim mi? Allah Allah. Mustafa abi?
Nereden tanıdın lan?
Kokundan komiserim.
Sapık mısın nesin?
Bizim de olayımız burun komiserim. Ayı ne için?
Oğlanın doğum günü var. Bak Bruno, burnuna ihtiyacım var.
Ya komiserim ben sizi çok özledim, bir sarılayım siz.
Hayır, hayır, hayır. Bak sarılmak tamamen mikrop değiş tokuş demek. Sana uzaktan özlediğini söyle.
Ya komiserim hijyen bizim işimiz ya. Bebekler gibi yıkanıyorum ben.
En son bebekken yıkandığın için olabilir mi? Şimdi bak işimiz var, tamam mı? Bana söyle, şu malı tanıyacak mısın?
Komiserim biz bıraktık o işleri.
Ya git Allah aşkına, Amsterdam'a her yıl toz satarak mı gidiyorsun?
Miller var bende o yüzden.
Bana bak, mil çekerim gözüne, burnun daha da gelişir. Bana söyle, yardım edeceksin. Bak başım dertte.
Tamam Mustafa abi bakayım. Yeni gemiden inmiş bu. İyot var. Komplike.
Rus bu. Eski Rus ama. Ustası komünist bunun. Ulan bayağı eşit dağıtmış ha.
Ya seceresini istemiyorum. Elinden geçti mi geçmedi mi onu söyle bana.
Allah bizden değil komiserim. Bir bakmak lazım piyasaya.
Bak Bruno, bak Allah aşkına yani bir kez bir şey sorduğumda biri cevap versin arkadaş ya.
Ya komiserim siz merak etmeyin, ben araştırır öğrenirim, size haber veririm ya.
Tamam, telefonum yok.
Tamam bir yere yazalım.
Hayır, kendi telefonum yok. Kaçağım Bruno.
Ha, o iş kolay. Tabara büyüdüz.
Buyur abi.
Telefonunu ver.
Abi Figen ararsa?
Mustafa abim ilgilenir, bir şey olmaz.
Ama abi çok yakışıklı. Gider kız bırakır beni. Yani rekabet olayı kalmaz.
Ya kardeşim evliyim ben, tamam mı? Hiçbir sıkıntı olmaz. Ver bana telefonu. Bana bak, sallanma. Doğum gününde olacağım. Sen de bana haber vereceksin bu akşam.
Komiserim bunun burası delik ya, bir şeyler koyalım mı?
Ay helal sana. Ne koyacaksın içine?
Ya bizim dükkanda şeker meker var.
Ya saçmalama, çocuk şeker mi yiyecek ya? Git. Tamam, haber bekliyorum senden.
Komiserim bir salçalı tost ya.
Ya git Allah aşkına Bruno ya.
Salçalı tost ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.